Oliz ile Dünyayı Tat bu sefer özel bir bölümle karşınızda. Ekim ayı 29 Ekim, artık 100. yılımızı kutlayacağız Cumhuriyet'te. Atatürk'ümüzün ve silah arkadaşlarımızın sevdiği yemekleri beraberce yapacağız. Hepsini saygıyla anıyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Şimdi ne yapacağım bugün biliyor musunuz? Aslında ufak bir hikayeyle başlayacağım. Biliyorsunuz ki Atatürk sofraya çok önem veriyordu. Biz de ufak bir araştırma yaptık ve Atatürk'ün sevdiği, Yüce Önder'in sevdiği yemekleri araştırdık. Önce hepimizin sevdiği gibi anne yemeği. Ispanaklı böreği çok severmiş ama Selanik usulü olan ıspanaklı böreğe annesinin tarzında olana bayılırmış. Annedir, her zaman yaptığı güzel olur. Bu arada şimdi yapacağım yemekse hikayesi gerçekten çok etkileyici. Atatürk Orman Çiftliği'nin sırrını bileniniz var mıdır bilmiyorum. Ben araştırdıkça gittikçe bakış açım değişmeye başladı Yüce Önder Atatürk'e. Atatürk Orman Çiftliği ilk kurulduğunda Türkiye'de yetişmesi için gereken sebzeler, meyveler, sütler, efendime söyleyeyim büyükbaş hayvanlar, küçükbaş hayvanlar bu çiftlikte bir test anlamında kullanılmış ve Türkiye'ye yayılması sağlanmış. Yani kooperatifçilik sistemi oluşturulmuş. O dönemler içerisinde ise Atatürk de kendi çok çok sevdiği kuşkonmazı diktirmiş. Atatürk Orman Çiftliği biliyorsunuz dondurması çok güzeldir, ayranı çok güzeldir. Ankaralı dostlarımız bilir. Aslında bir ülkenin gelişmesi için bir laboratuvar olarak kullanılmış. Ve dünyanın birçok yerinden dediğim gibi fideler gelmiş orada yetişebilmesi için. Peki kuşkonmaz o dönemde ne durumdaydı? Türkiye'de kuşkonmaz varmış, tilkişen adı altında ince, yabani bir şekilde ki Avrupa'da buna yabani kuşkonmaz deniyor, şu inceliktedir. Onları halk tüketiyormuş ama çok bilindiği değil. Sadece belli köylerde, belli alanlarda yetişiyormuş. Peki şu an Türkiye'de kuşkonmaz ne durumda? Konudan konuya geçiyoruz ama kuşkonmaz şu an Türkiye'de Eskişehir'de çok iyi, çok güzel yetiştiricilik çıkıyor. Atatürk'ün gerçekten ne kadar öngörülü olduğu, İç Anadolu toprağının kuşkonmaza ne kadar uygun olduğunu görüyoruz. Şimdi geçen sene Eskişehir'den almış olduğum kuşkonmazları derin dondurucuya atmıştım ben. Bu sene dedik ki tam zaman biraz iri oldu bu kuşkonmazlar. Farklı bir seride Asparagus familyasından. Avrupa'da da beyazı vardır. Daha farklıları vardır. Bizim Türkiye'deki yetişeni klasik olan yeşil olanlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Çok basit yapacağımız işlem. Kuşkonmazımız var, baharatlarımız var. İki çeşit peynirim var. Kaşar peynirim var, parmesan peynirim var. Baharatlandıracağım. Sirkeli, zeytinyağlı sosla servise hazırlayacağım.
Çok hafif acı biber. Çok hafif derken bayağı <laughs> döktüm. Tuzumu, karabiberimi ekliyorum. Tabii bunu bütün gücünü denemişsiniz. <laughs> Az bir acı biber koydum. Şimdi peynirlerimi üzerine koyacağım. Servise hazır hale getireceğim. 7-8 dakika 200 derecede pişiriyoruz. Çok çok pişirmeyeceğiz ama çok çok da çiğ olmayacak. Biraz da parmesan. Parmesan bu kuşkonmaza müthiş yakışıyor. Keşke Atatürk yaşasaydı da ona da yemek yapabilseydik. Ne büyük bir gurur, ne büyük bir onur olurdu. Yüce Önder Atatürk ve silah arkadaşlarını bu vesileyle tekrar tekrar anmış olduk. Özgürlüğümüzü ve cumhuriyetimizi onlara borçluyuz. 200 derecede 7-8 dakika pişmeye bırakıyorum. Sosum hazır. Kuşkonmazlarım hazır. Şimdi tabaklamaya geldi sıra. Hemen şimdi şöyle alıyorum. Çok da pişirmedim. Yağlı kağıdından altından çok sıcak olmayacak şekilde ılık bir formda servise hazırlıyorum. Şimdi sosunu koyuyorum. Güzel de bir süsleyelim. Oliz'le Dünyayı Tat 100. Yıl Cumhuriyet Özel Bölümünün sonuna geldik. Yüce Önder Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla anıyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene.